Sırf sizi anlayabilmek için sizin okuduğunuz gazeteleri okuyup sizin izlediğiniz televizyonları izliyorum. Köprüleri atmayalım, birbirimizi ötekileştirmeyelim diye. Size neden evet dediğinizi sorabiliyorum ama siz bana neden hayır dediğimi soramıyorsunuz. Beni anlamaktan, dahası yanılmış olmaktan korkuyorsunuz. Sizin bütün derdiniz Erdoğan'ın başkan olması. Neden? Çünkü Erdoğan'ı çok seviyorsunuz. Karınızı çok seviyorsunuz diye soyadını alıyor musunuz? Hayır, almıyorsunuz. Neden? Çünkü yasalar böyle söylüyor. O zaman bırakın Türkiye Cumhuriyeti rejimi sistemi yasaları da aynen böyle kalsın. Verdiğimiz bütün mücadelenin Erdoğan başkan olmasın diye olduğunu sanıyorsunuz ama çok yanılıyorsunuz. Bizim ideolojimizde, bizim fikrimizde olan ama başkalarının yaşam hakkına saygı duymayan, onları yok sayan birinin de biz başkan olmasını istemeyiz. Bizim bütün derdimiz bizi yönetecek kişilerin adaletli, vicdanlı ve demokrasiye saygısının olması. Hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındır diyorsunuz. Amenna, başımızın üstünde kainatı yaratan Allah. Ama bununla birlikte şeriat istediğinizde çok belli oluyor. Halkın iradesine dayalı olan insanlardan oluşan meclise de müsaade ederseniz hakimiyet kayıtsız şartsız milletin olsun. İkisini birbirine karıştırmazsak bize laik diyorlar ama siz bize dinsiz diyorsunuz. Oysa ki elhamdülillah hepimiz Müslümanız ama önce insan, önce ne insana kıymet vermek diyoruz. Birbirimize neden hayır, neden evet dediğimizi soralım. Birbirimizi anlamaya, dinlemeye çalışalım. Husumetle ve önyargıyla bakmayalım. Ben size sorsam neden evet dediğiniz iki tane ana sebep söyleyeceksiniz. Sözde kaosun bitmesi ve reise olan sevginiz. Oysa bahsettiğimiz şey Türkiye Cumhuriyeti rejimi sistemin değişmesi ve değişmemesi. Çok daha önemli bir şey. Yani ben size bir sürü bir sürü sebep sayabilirim. En başta ve en kolay şu. Kendi ipini çekmek gibi bir şey bu. Bunu anlamak çok mu zor? Bugün vakit varken düşünün, yarın çok çok geç olabilir. Gerçekten bak, bana sorun, sebeplerim hazır. Hepsini açıklayabilirim. Hemen sonra, benden sonra ilk gördüğünüz kişiye neden hayır diyen ama birine neden hayır dediğini sorun. Yarın çok geç olabilir. Başkanlığa hayır. Başkanlığa hayır.